Bu sorumuzda şekilde y eşittir x küp fonksiyonun grafiği verilmiştir. Ve B noktası eğri üzerinde olmak üzere y eşittir x küp eğrisi O A B C dikdörtgeninin alanını yeşil boyalı bölgenin alanının mavi boyalı bölgenin alanına oranı bir bölü üç olacak biçimde iki parçaya böler. Buradaki yeşil bölge arkadaşlar, evet bu kısım yeşil bölge ve bu kısım mavi bölge. C sıfıra C olduğuna göre yeşil boyalı bölgenin alanının C'nin bir fonksiyonu olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bulmamız gereken buradaki dikdörtgen ifadesi. Buradaki O A B C dikdörtgen alanı. Eğer C noktası, buradaki noktanın ordinatı C olduğuna göre, yani sıfıra C noktası olduğuna göre biz bunun apsisini bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla x küp eşittir C dersek buradan x eşittir küp kök C bulunmuş olur. Yani A noktasının apsisi aslında küp kök C'dir. Dolayısıyla dikdörtgenin alanı O A B C'nin alanı arkadaşlar C çarpı küp kök C'dir. Mavi bölgeli alan yeşil bölgenin alanı üç katı olduğuna göre demek ki dörtte biri olması gerekiyor. Yani burası A ise burası üç A olacağı için yeşil bölgenin alanı dikdörtgenin alanının dörtte biri olması gerekiyor. Dolayısıyla yeşil bölgenin alanı C çarpı küp kök C bölü dört şeklinde ifade edilir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu sorumuzda şekildeki grafik beş yüz kilometre yol giden bir aracın yol boyunca deposundaki benzin miktarını göstermektedir diyor. Benzin ve yol kilometre grafiği verilmiş. Buna göre aracın ilk yüz kilometrede harcadığı benzin miktarı son yüz kilometrede harcadığı benzin miktarından fazladır. iki. Araç her yüz kilometrede sekiz litre benzin harcamıştır. üç. Araç kalan benzini ile iki yüz elli kilometre daha yol gidebilir. Şimdi öncülleri tek tek inceleyecek olursak arkadaşlar, birinci ifadede diyor ki bize aracın ilk yüz kilometrede harcadığı benzin miktarı son yüz kilometrede harcadığı benzin miktarından fazladır. Şimdi doğrusal bir grafik olduğu için arkadaşlar doğru orantılı olarak azalacaktır. Harcanan benzin miktarı da bu grafiğe bakarak doğrusal bir şekilde olması lazım. Yani sabittir. İlk yüz kilometrede kaç litre benzin harcadıysa diğer yüz kilometrede de yine aynı benzini harcayacaktır. Şöyle bir örnek verecek olursak beş yüz kilometrede harcadığı benzin miktarı kırk litredir. beş yüz kilometrede kırk litre benzin harcayacaktır. Dolayısıyla her yüz kilometrede arkadaşlar beşte biri olan sekiz litre benzin harcar. E ilk yüz kilometrede de sekiz litre, sonraki yüz kilometrede de sekiz litre. Dolayısıyla ilk verilen ifade yanlıştır. İkinciye bakalım.
Araç her yüz kilometrede sekiz litre benzin harcamıştır. Evet, bunu bulmuştuk zaten. beş yüz kilometrede kırk litre harcıyorsa yüz kilometrede sekiz litre doğru orantı olacağı için bu ifademiz doğrudur. üç. Araç kalan benziniyle iki yüz elli kilometre daha yol gidebilir. Bakalım ne kadar benzinimiz kaldı? yirmi litre benzinimiz kaldı. yüz kilometrede arkadaşlar sekiz litre benzin harcıyorsa yirmi litre benzin ile kaç kilometre yol gidebilir? Doğru orantı olacağı için burada x eşittir yirmi çarpı yüz bölü sekiz ifadesiyle bulmuş oluruz. Dolayısıyla iki bini de sekize bölersek iki yüz elli kilometre yol gider. Üçüncü ifademiz doğru. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda aşağıda y eşit fx fonksiyonun grafiği verilmiştir deniyor ve fonksiyonun parçalı bir şekilde grafiği verilmiş bize. Bu fonksiyon için, bu f fonksiyonu için bir. F fonksiyonu eksi iki bir aralığında sabittir. Direkt hemen öncülleri okumadan tek tek bakalım. F fonksiyonu eksi iki bir aralığında, eksi iki bir aralığı burası. Bakıyorum, evet, sabit bir değer almış. Dolayısıyla birincisi doğru. İkincisi f bileşke f bileşke f eksi bir değeri sıfır ile iki arasındadır demiş. Sağdan sola doğru işlem yapacak olursak f eksi bir değeri x eşittir eksi bir değeri. Burada eksi bir değeri kaça gidiyor arkadaşlar? üçe. Daha sonra f üç değeri. f üç değerine bakıyoruz. Nereyi gösteriyor grafikte? dördü gösteriyor. Ve son olarak da f dört değerine baktığımızda f dört değeri burada. f dört değerinin gösterdiği yer sıfır ile iki aralığında bir yerdedir. Evet. Demek ki ikincisi de doğru. Üçüncü ifademiz fx eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı pozitiftir demiş. Fx eşittir sıfır demek x eksenini kestiği noktalar demektir. Bakıyoruz grafik x eşittir beşte ve eksi ikinin solunda bir a değerinde kesiyor. Ama ben bu a değerini bilmiyorum. Toplamları yani a artı beş pozitif de olabilir, negatif de olabilir. A'nın değerini bilmediğim için bu da kesin değildir. Kesinlikle doğru olan sadece bir ve ikinci seçeneklerdir. Cevabımız D şıkkı. Bu sorumuzda fx eşittir iki üzeri x olduğuna göre fx artı bir eksi fx eksi bir ifadesinin fx cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle biz fx artı biri ve fx eksi bir elde etmemiz gerekiyor. Fx artı bir, x gördüğümüz yere x artı bir yazarsak iki üzeri x artı bir yapar. Fx eksi bir eşittir. X yerine x eksi bir yazarsak iki üzeri x eksi bir yapar. Ve fx artı bir eksi fx eksi biri sorduğu için bunları taraf tarafa çıkarıyoruz arkadaşlar. Fx artı bir eksi fx eksi bir eşittir. iki üzeri x artı bir eksi iki üzeri x eksi bir. Burada her iki ifadede iki üzeri x'ler ortak olduğu için iki üzeri x parantezini alırsak iki üzeri bir eksi iki üzeri eksi bir kalır.
Buradan iki üzeri x parantezinde iki eksi bir bölü iki. Bu da iki üzeri x çarpı üç bölü ikiye eşittir. iki üzeri x dediğimiz ifade de fx olduğuna göre iki üzeri x yerine fx yazarsak üç çarpı fx bölü iki ya da üç bölü iki çarpı fx diyebiliriz. üç bölü iki çarpı fx diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Bu sorumuzda fx parçalı tanımlı şekilde veriliyor. X büyük bir iken iki x eksi bir, x eşit bir iken beş değerini alıyor. X küçük bir iken x artı iki ifadesiyle verilmiş ve gx fonksiyonu da üç x eksi bir bölü iki veriliyor. A sıfır ile bir aralığında olmak üzere f bileşke G A üçe eşit olduğuna göre f bir bölü A kaçtır diye sorulmuş. Şimdi f bileşke G A ifadesinde G içerisinde F A eşittir üç olacak. Biz F A değerini bulabilmek için G fonksiyonunda ifadeyi üçe eşitleyip x değerini bulmamız gerekiyor. üçe eşitlersek üç x eksi bir eşittir altı. Buradan x eşittir yedi bölü üç bulunacaktır. Demek ki F A değeri arkadaşlar yedi bölü üçe eşit olmalıymış. Peki bunun yedi bölü üçe eşit olabilmesi için alt aralıktan bakarsak x artı ikiyi yedi bölü üçe eşitlersek F A değeri, yani bunu da A yazabiliriz yerine. Buradan A eşittir yedi bölü üç eksi iki. Buradan da A eşittir bir bölü üç çıkar. Bakıyorum A bu aralıkta mı, sıfır ile bir aralığında mı? Evet. Demek ki A değerimiz bir bölü üç. Bize sorduğu F bir bölü A. F bir bölü A, F bir bölü bir bölü üç, F üç yapacak. F üç değeri içinde x'in birden büyük olduğu iki x eksi bir ifadesini kullanmam gerekiyor. iki çarpı üç eksi bir, o da kaç yapar arkadaşlar? beş yapar. Cevabımız B seçeneği. Bu sorumuzda aşağıda fx fonksiyonu Venn şemaları ile verilmiştir. A'dan B'ye bir fx fonksiyonu. Buna göre f'in tanım kümesi eksi bir, sıfır, bir, ikidir diyor ve ikinci olarak f'in değer kümesi eksi bir, sıfır, bir, iki, dörttür. üç, f'in görüntü kümesi sıfır, bir, ikidir ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakalım tek tek. Birinci ifadeye bakarsak eksi bir, sıfır, bir, iki. Tanım kümemiz evet eksi bir, sıfır, iki. Eksi bir, sıfır, bir, iki. Birincisi doğru. İkincisi değer kümesi A'dan B'ye dediğimiz buradaki B kümesinin tamamı değer kümesidir. Eksi bir, sıfır, bir, iki, dört. Bakıyoruz. Evet doğru. Üçüncüsü görüntü kümesi sıfır, bir, iki demiş. Bakıyoruz. Bu elemanların görüntüleri arkadaşlar sıfır, bir ve dört, sıfır, bir, iki değildir. Dolayısıyla üçüncüsü yanlıştır. Cevabımız bir ve iki olan D şıkkıdır.
Bu sorumuzda dünyada sıcaklık ölçü birimleri olarak Celsius, derece, daha doğrusu derece Celsius ve derece Fahrenheit kullanılmaktadır. Bu iki ölçü birimi arasında Celsius'un dokuz katı, Fahrenheit'in otuz iki eksiğinin beş katına eşittir deniyor. Buna göre Celsius ve Fahrenheit arasındaki bağıntının grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle bize verilen ifadeye bir bakalım. Bu iki ölçü birimi arasında Celsius'un dokuz katı dokuz çarpı C eşittir Fahrenheit'in otuz iki eksiğinin otuz iki eksiğinin beş katına eşitmiş. Bu ifadeyi veren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat ederseniz bu ifade doğrusal bir grafik olacak ki şıklarda doğrusal bir grafiktir. Bunun için C eşittir sıfır için F değeri kaça yapar? Ona bakacağız. C'ye sıfır yazarsak F değerinin ne olması gerekiyor arkadaşlar? otuz iki olması gerekiyor. F eşittir sıfır için F'e sıfır verirsek dokuz C eşittir beş çarpı eksi otuz ikiden eksi yüz altmış yapar. Dolayısıyla C değeri de eksi yüz altmış bölü dokuz yapar. Analitik düzlemi çizip Celsius, Fahrenheit eksenlerini işaretledim ve F'yi otuz ikide kesecek. Bakın F'yi otuz ikide kesecek. C'yi eksi yüz altmış bölü dokuzda kesecek. Eksi yüz altmış bölü dokuzda kesecek. Bu iki noktadan geçen şu şekilde bir doğru olması gerekiyor bizim doğrumuzun. Bakıyorum o da hangi seçenekte var? C seçeneğinde vardır. Cevabımız C seçeneği. Bu sorumuzda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir deniyor ve fonksiyonun eksenleri kestiği noktalarda belirtilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi f üzeri eksi bir x fonksiyonunun grafiğidir? Arkadaşlar fx'in tersi olan f üzeri eksi biri bulmak için bu grafiğin y eşittir x doğrusuna göre simetriğini almamız gerekir. Bakın y eşittir x doğrusuna göre simetriğini almamız gerekir. Y eşittir x doğrusuna göre simetriğini alırken bak, burası iki noktası, burası bir noktası ya da bunu temizleyip yeniden bir analitik düzlem çizip x eksenine göre simetriklerini çizelim. Y eşittir x doğrusuna göre simetri. Şimdi y eşittir x doğrusunu bu eğri üzerinde çizecek olursak şu şekilde.
Buradaki parçanın y eşittir x doğrusuna göre simetriği arkadaşlar, y eşittir x doğrusuna göre simetriği nasıl olacaktır? Şu şekilde olacaktır. Burası birden geçecek ve diğer parçanın diğer parçanın y eşittir x doğrusuna göre simetriği bu sefer şu şekilde olması gerekiyor. ikiden geçecek. Bu eğri de şu şekilde bir eğri olacak. Bu eğriyi gösteren denklemleri de var arkadaşlar. Bakıyorum. D seçeneğinde var. Bu sorumuzda bir havuzu iki musluktan biri yalnız başına on altı saatte, diğeri yirmi saatte doldurabilmek, doldurabilecektir. Bu iki musluk boş havuzu doldurmak için aynı anda açılıyorlar. T saat sonra havuzun kaçta kaçının boş kaldığını T cinsinden veren fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle bir musluk on altı saatte dolduruyorsa bir saatte bir bölü on altısını doldurur. Diğeri yirmi saatte dolduruyorsa bir saatte bir bölü yirmisini dolduracaktır. bir saatte o zaman iki musluğun doldurduğu yer bir bölü on altı artı bir bölü yirmisi kadardır. T saatte doldurduğu yer arkadaşlar bu sefer ne olur? Çarpı T ile bulunur. Bize sorulan yer kaçta kaçının boş kaldığı. E bu kadarı doluysa biz o zaman birden bunu çıkarırsak geri kalan kısım boş kalmış olur. Dolayısıyla bir eksi, içeride de payda eşitlediğimizde beş ve dört ile dokuz bölü seksen T. Payda eşitlediğimizde seksen eksi dokuz T bölü seksen boş kalan kısmın ifadesi olur. Cevabımız C seçeneği.